Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Ramazan ayının bugün 4. günü ve yarın 5. günü inşallah hızlı bir şekilde geçiyor, ilerliyor ve bu geceye özel yine çok güzel bir namaz var. Bu namazdan Cübbeli Ahmet Hoca da bahsetmiş birçok kez. Ben de inşallah bunu sizlere duyurmak istedim. Belki kılabilecek olanlarınız vardır. Teravih namazından sonra özellikle arkadaşlar orasını belirteyim. İnşallah yine çok güzel bir namaz. Konuya geçmeden önce hemen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu gece kılınacak olan namaza öncelikle şöyle niyet edelim. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 5. gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber diye niyet ediyoruz arkadaşlar. Bu namaz 8 rekat bir namaz. Her rekatında Fatiha'dan sonra 3 kere A'la suresi okunuyor. Yani bu sureyi muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Sebbihisme Rabbikel A'la diye başlayan bir sure var. 30. cüzde bulunuyor bu sure. O sureyi bilmiyorsunuzdur muhtemelen. Onun yerine arkadaşlar başka bir sure okuyabilirsiniz. İstediğiniz bir sure. 3 kere istediğiniz herhangi bir sureyi okuyabilirsiniz. 3 kere İhlas suresi, ikişer kere de Felak ve Nas sureleri okuyarak birinci rekatı tamamlıyorsunuz. Ve bütün rekatları da aynı şekilde kılıyorsunuz arkadaşlar. Bu namazı kılan kişi meleklerin istiğfarına nail olur. Ne demek bu? Melekler daima istiğfar halindeler. Yani Allah-u Teala'dan af dileniyorlar ve af makamındalar. Her an affolunmuşlar zümresindeler ve meleklerin bu istiğfarına nail olur, kavuşur, ulaşır. Meleklerin yapmış olduğu bu istiğfardan nasibinizi alırsınız. Yani af yağmuruyla yıkanmış olursunuz arkadaşlar ve kendisine zenginlik kapısı açılır. Bu gece bu namazı kılan kişiye inşallah zenginlik kapıları açılır. Meleklerin de rahmet ve bereketine muttali olur. Yani onlara kavuşur, ulaşır. Kaynak Eyüp İbni Abdillah Fezailü Şuhur kitabında yer alıyor bu bilgi. İnşallah elimizden geldiğince bu namazı kılmaya çalışalım. Yani herkes kılamasa da birçok kişi eminim ki kılacaktır bunu. 8 rekat arkadaşlar. Niyetini tekrar söyleyeyim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 5. gecesi kılınacak olan 8 rekatlık nafile namazı kılmaya Allahu Ekber diyorsunuz. Sonra Subhaneke okuyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra 3 A'la suresi, 3 İhlas, 2 Felak ve 2 Nas suresi okuyorsunuz. Yine ikinci rekata kalktığınızda da aynı şeyleri yapıyorsunuz. Sonra 3'te de 4'te de aynılarını yapıyorsunuz ve 4 rekat olarak selam verin. 4 rekatı bitirin, selam verin. Kalkın, sonra bir 4 daha kılın ve böylelikle 8 rekatı kılmış olacaksınız arkadaşlar. Her rekatta aynı sureler okunuyor. A'la suresini bilmeyenler yerine başka bir sure okuyabilirler. Mesela ne okuyabilirsiniz? Maun suresi var. Fil suresi var. İlafi Kureyş, İlafihim rihlete şittâi ve sayf. Kureyş suresi var. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Bunu okuyabilirsiniz. Az önce demiştim. Kafirun suresi var. Onu okuyabilirsiniz. İzâ câe var. Onu okuyabilirsiniz. Tebbet var. Onu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısacası istediğiniz herhangi bir sureyi okuyabilirsiniz. Sonra 3 İhlas okuyorsunuz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Okuyacaksınız pardon. Sonra 2 Felak ve 2 Nas okuyarak her rekatı bu şekilde tamamlıyorsunuz. Selam veriyorsunuz ve selamdan sonra da ellerinizi açıp duanızı yapın istediğiniz şekilde. Dediğim gibi bu namazı kılanlar için çok güzel bir lütuf var. Meleklerin istiğfarına nail olmak gibi büyük bir şeref var ve bu namazı kılan kişiye de ayrıca bu dünyada ve ahirette de zenginlik kapıları ardına kadar açılır. İnşallah bu namazı kılalım, bırakmayalım arkadaşlar. Bu arada teravih namazını da aksatmayın. Her videoda söylediğim gibi teravih namazı çok önemlidir. Biz Müslümanlar için çok özeldir. Peygamber Efendimizin özellikle tavsiye ettiği bir namazdır ve sünnet kıldım dediği bir namazdır arkadaşlar. O yüzden teravih namazını ihmal etmeyelim, kılalım. Toplamda 20 rekatlık bir namaz. Zaten hızlıca kılınıyor. Her rekat 1 dakika falan sürdüğünü düşündüğümüzde 20 dakikada namaz bitiyor. Hadi 25-30 dakika diyelim. Yani yarım saatte teravih namazı bitmiş oluyor. Yarım saat çok kısa bir zaman arkadaşlar. Telefonu elinize aldığınızda bile birkaç sosyal medyada dolaştığınızda bir bakıyorsunuz. Bir saat geçmiş bile hiç anlamıyorsunuz. O yüzden telefonu falan her şeyi bir kenara koyup yarım saatlik ara verip inşallah teravih namazını kılın. Hem bedenen de çok faydalı hem büyük bir spor oluyor arkadaşlar bu vücudumuza. Yani Allah-u Teala insana boş bir şey emretmez. Hem bedenen hem ruhen hem manen insana faydası olan bir şeydir bu arkadaşlar. O yüzden mutlaka teravih namazını kılalım. Namazda yapmış olduğumuz bütün hareketler bedenimize o kadar büyük fayda sağlıyor ki arkadaşlar, bunu uzmanlar, profesörler, bilim adamları da açıklamıştı. Hatta bunları internete girip araştırabilirsiniz. Namazın insan vücuduna faydaları Bu saymakla bitmiyor. Tabi oruç da insan sağlığına acayip faydalı bir şey. Bunun üzerinde Japon bilim adamı büyük araştırmalar yapmıştı ve insan sağlığına o kadar çok faydası olduğunu açıklamıştı ki tezinde. Okuduğum zaman ben gerçekten çok şaşırmıştım. Hatta geçen sene bunun videosunu da yapmıştım arkadaşlar. Bilenler bilir. O yüzden hem teravih namazlarımızı hem de 5 vakit namazımızı ve orucumuzu kesinlikle arkadaşlar bu Ramazan ayında ihmal etmeyelim. Ramazan'dan sonra da yine Şevval ayı geliyor. Şevval ayında da 6 günlük bir oruç var. Çok büyük faziletlere sahip bir oruç. Onu da inşallah Ramazan'dan sonraki ayda anlatacağız. Videosunu da yapacağım sizlere. Gün öncesinde haber vereceğim, duyuracağım inşallah. Ama siz öncelikle şu an Ramazan ayına odaklanın ve teravih namazını çok önemseyin. 5 vakit namazı zaten önemsiyorsunuz. Onu söylememe gerek bile yok. Ve Ramazan orucunu müsait olanlar, hasta olmayanlar, sağlığı yerinde olanlar mutlaka tutsun. Sağlığı yerinde olmayanlar tabii ki de tutmasın. Doktorları ne derse onu uygulasınlar. Doktorlarını dinlesinler inşallah. Rabbim tutmuş olduğumuz tüm oruçları kabul buyursun ve kıldığımız namazları, teravih namazlarını da kabul buyursun. Şu an bu videoyu izleyen bütün dostlarımızın her ne sıkıntısı varsa inşallah bütün sıkıntıları bu Ramazan ayında sona erer. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoya bir amin yazarsanız ettiğimiz dualar için çok müteşekkir olurum. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.